Herkese selamlar dostlar. Hepiniz yepyeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün Clash of Clans'ta e, çok güzel bir şekilde savaşlar açacağız. Gördüğünüz gibi ordum hazır bir şekilde bekliyor. Her neyse dostlar, lafı fazla uzatmadan hemen şöyle e, rakibimizi aralım. Ve güzel bir şekilde bir köy bulduğumuzda direkt saldırımızı yapacağız zaten. Bence bu köy gayet uygun bir köy. E, ya da uygun değil, bayağı bir güçlü aslında, almayabiliriz, alamayabiliriz daha doğrusu. O yüzden biraz daha e, güçsüz bir köy arıyorum. Şimdi dostlar e, bu da olmaz. Bu da bayağı güçlü bir köy. Dostlar daha sakin bir köy arıyorum açıkçası ben. E, şöyle bakıyoruz. Bu da olmaz. Çünkü bu da bayağı güçlü bir köy aslında. Ee, ama bu şöyle bir alternatifi yok dostlar. <laughs> Başka bir köye bakacağız mecbur. Ee, şöyle bir köy varmış. Buna saldırsak mı acaba diye düşünüyorum. Bu da olmaz dostlar. Ee, yapacak bir şey yok. Daha yüksek bir, e, daha düşük bir köy daha doğrusu. Aynen öyle bu. Aradığım köy bu. Hayda, böyle olmaz. bir, iki, üç. Ee, şöyle bir, hayda, bu da olmaz. <laughs> Saçma sapan bir olay yaşadık şu anda. Ee, şöyle yapacağız. Şuradan birkaç tane göndereceğiz. Şuralardan birkaç tane göndereceğiz. Şöyle yapacağız. Şuraya bir tane, şuraya bir tane. Barbar da üst kısmından gönder gönderdik. Neyse dostlar, yapacak bir şey yok. Ee, şu anda güzel bir şekilde köyümüze girdik. Umarım üç yıldız alabiliriz. üç yıldız alamazsak eğer işimiz biraz zor. Yani ee, oraya da girdiler derken şu havan topu biraz bizi zorluyor dediğim gibi. Onun dışında pek de bir sorun yok yani. Şimdi dostlar, e, aynen öyle, güzel, onu güzel bir şekilde aldılar derken burada bir tane var. Nasıl yapacağız hiçbir fikrim yok. Ee, kaç tane kaldı? Şu anda beş tane var. Umarım alabilirler. Hadi bakalım.
Ee, okçu da aslında bayağı iyi bir şekilde gidiyor ama biraz sonra şu kral barbar biraz işimizi zorlayacak açıkçası. Neyse, yapacak bir şey yok. Aslında üç yıldız alsaydık bayağı iyi bir durum olacaktı ama almadık. Alamadık daha doğrusu. Dostlar, ee, e, giriyoruz şu anda aralarına doğru. Aslında çok da bir şey kalmadı daha doğrusu. Ee, neyse, yapacak bir şey yok. Şu üst taraftan e, şunları alsak iyi olurdu. Alalım bunları. Hadi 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 hadi. Hadi neyse. Ah be, alamadık. Hadi bari iki yıldız alalım. Dostlar şimdi e, şu belediye binasını da yıkarsak iki yıldız alacağız. Zaten üç yıldız almamızın imkanı yok. Çünkü köylerin yarısı daha e, duruyor dediğim gibi. Neyse, yapacak bir şey yok dostlar. E, alabildiğimiz kadar alalım. Alamadıklarımızı da yani yapacak bir şey yok dediğim gibi daha doğrusu. Her neyse dostlar, e, alamadık bir türlü. E, okçumuz aslında e, maç süresiz olsa aslında okçumuz her yeri güzel bir şekilde alırdı. Ama maalesef ki süremiz yetmedi. sıfır saniye oldu. Yine iyidir. İyi para aldık dostlar. E, şöyle bir daha e, bu sefer ejderhaları ekleyeceğim. E, ekleyeceğim bunları. Şey, ejderhaları yani. Buradan da büyülerimizi ekleyelim. Her neyse dostlar, bu şekilde güzel bir savaş açtık. Kendinize e, bu videomuzun da bu şekilde sonuna geldik dostlar. Gördüğünüz gibi iki yıldız alabildik. üç yıldız alamadık. Hedefimiz üç yıldız almaktı. Ama maalesef ki alamadık. iki yıldız alabildik sadece. Her neyse dostlar, çok da önemli değildi yani. Her neyse dostlar, kendinize çok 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 iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Eğer kanalımıza hala abone değilseniz hemen aşağıdan abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Sizler de ailemize katılabilirsiniz. Sizler de aramıza katılabilirsiniz. Her neyse dostlar, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.